Evet, bugün gündüz saatlerinde bir filme gittim. Ee, filmin ismi neydi? Borderland. Ee, Borderland e, böyle e, karma bir film yapmışlar. Biraz Mad Max havası var filmde. Biraz Galaxy of Defenders havası var. Ee, biraz e, böyle apokaliptik e, manzaralarla dolu bir film. E, konusu ilginç diyemeyeceğim. Çok fazla basma kalıp geldi bana. E, neden diyeceksiniz? E, böyle klasik kahramanlık hikayesi. E, oyuncular hakkında da bir yorum yapamayacağım. Bir tanesini tanıyorum herhalde. Curtis'in kızı gibi geldi bana. Oyuncuları bile inceleyemedim yani. Film çok hoşuma gitmedi. Borderline konusu e, ilginç bir konudur biliyorsunuz. Sınırda kişilik bozukluğu demektir. E, bizim ülkemizin yarıdan fazlası borderline olduğu için filme Borderland olarak e, ilgimi çekti. E, gittim. Gerçekten e, çılgın sahneleri olan bir film. Ama dediğim gibi daha önce e, çok fazla benzerlikler var. E, bunların üzerinden gitmişler. Bunların üzerinden bir e, şey yapmışlar. Biraz o açıdan şeye de benziyor. Deadpool, e, Wolverine'in e, hikayesine de benziyor. Böyle değişik e, bir e, gezegende ya da zaman mekanda geçiyor. Öyle söyleyeyim. E, ben filmi fazla e, yani yorumlamak için şey bulmuyorum. E, değer bulmuyorum. Çünkü çok fazla e, böyle basma kalıp e, sahne vardı. E, konu yani ilginç gibi geliyor ama pek değil. E, yani birçok şeyden kolaj yapmışlar sanki. Senaryo kolajı gibi görünüyor bana. E, bütünlük açısından iyi. Oyunculuklar da iyi. Fena değil. E, asıl beklediğim film e, bu Alien Romulus. O, o filmin başladığını düşünerek gittim sinemaya. Baktım ki bir bilim kurgu filmi var. Benim hastalığım bilim kurgu filmleri. E, bunu beni tanıyanlar bilir. Star Wars'tan başlayın, Star Trek'ten çıkın. Arada belki binlerce bilim kurgu filmi seyretmişimdir. Fırsat buldukça e, işte platformlarda veya işte YouTube'un içinde kalan bazı filmler var böyle güzel kurgulu şeyli. Onları da izliyorum. Ama bu Borderland e, yeni bir film olmasına rağmen bayağı da masraflı bir filme benziyor. En azından C G I masrafı yüksek görünüyor. E, efektler e, mükemmele yakın. Yani ama işte efekt, e, film efektten ibaret değil. Oyunculuklar fena değil. E, Bir komedi artisti var. O oynuyor. Siyahi bir oyuncu. Bir de e, başrolde bir kadın var. Bir küçük kız çocuğu var. E, isimleri zikredemiyorum. Çünkü e, bana göre e, filmin hani aktris veya aktör artık öyle diyorlar. Ünlü olanlar olabilir işlerinde ama film benim pek hoşuma gitmedi. Pek tad alamadım filmden. E, finale doğru biraz e, lirizm, lirik e, yapı ortaya çıktı. E, sürprizi var. Öyle söyleyeyim filmin. O mütevazi senaryosuna rağmen bir sürpriz saklanmış. Onu söylemeyeceğim tabii. Belki gidersiniz. E, zaten bu hafta gösterimden kalkacaktır o Borderland. E, öyle tahmin ediyorum. Bu onun salonlarını, oynadığı salonları büyük bir olasılıkla bu Alien Romulus'a verecekler. O daha geçmişi olan iddialı bir film. İsimden kurtarıyor da yani Alien. Alien benim e, yani on altı on yedi yaşında gittiğim bir film. E, rahmetli annemi götürmüştüm ona. Kadıncağız korkudan bir hafta uyuyamamıştı. E, <laughs> öyle bir film. E, ama tabii bana saygı duydukları için benim acayip film merakıma, bu garip, onlara garip gelen film merakıma e, itibar ederlerdi. E, şimdi bu şeyin e, Borderland'ın konusunu kısaca giriş yapayım, özetleyeyim ve incelememi e, bitireyim. E, bir ileri uygarlığı, Eridian diye bir uygarlık e, bıraktı mirası arayan e, hazine avcıları var. O miras e, bir güç. E, o zamanki dünyada işte hem uzay e, gemileriyle e, ulaşım sağlanıyor, hem böyle tekerlekli araçlarla, hem ışın silahları var, hem tabancalar var işte e, veya işte makinalı tüfekler. Öyle karma bir film yapmışlar. Karışık teknik. Ondan sonra final e, şey e, orada işte film cümbüşü ortaya çıkarıyor. E, giriş gelişme de fena değil. Sıkmıyor film ama. Yani sıkmıyor ama ağzınızda da bir tat bırakmıyor. Yavan bir şey bırakıyor. Yani ya ben bunu bir yerden hatırlıyorum diyorsunuz hep sahneleri seyrederken. Ee, yani bu biraz da şeye yani ne bileyim Furiosa da öyleydi. Ee, böyle büyük umutlarla gitmeyecekseniz, hoşça vakit geçirecekseniz gidebil- gidilebilecek bir film. Ee, ben e, fazla beğenmedim. Biraz yavan buldum. Bu bu sezon zaten e, sinema tıkanmış durumda. Platformlar e, sinemaları sömürüyorlar resmen. Senaristlerini alıyorlar, oyuncularını alıyorlar. Sinema salonları boş kalıyor. Beni üzen o. Bende de platformlar var. Netflix var, işte e, Prime Video var. E, YouTube Prime var ama YouTube Prime kendi platform değil. Yani herkesin çektiği başarısız gişe filmlerini falan da oynatıyor. E, onları seyrediyorum. Onların içinde çok ilginç filmler çıkıyor. E, bir sonraki e, değerlendirmemi de onunla ilgili yapacağım. E, bu videoları e, sunum amacıyla, yani değişik e, konularda e, sunum yapmak amacıyla yapıyorum. Yani devamlı ekonomi, devamlı politika, devamlı futbol konuşmak e, insanları sıkıyor, beni de sıkıyor. E, görüşlerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Ya da beğenmiyorsanız böyle deyin. Zaten e, ben beğenerek <laughs> çekmiyorum bu videoyu. Beğendiğim için değil, filme zaman e, ve para harcadığım için bu videoyu e, çekme gerekliliğini hissettim. E, dediğim gibi film pek iç açıcı değildi benim için. E, umarım siz beğenirsiniz. E, daha fazla bu filmle ilgili herhangi bir konuya girmek istemiyorum.